Hep merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar çılgın sesle, çılgın olaylarla, olayların olaylarıyla karşınızdayım arkadaşlar. Ben hiç roleplay çekmiyorum. Çektiğimde de bir problem falan oluyor hani giremiyorum öyle böyle bir problem çıkıyor ve çıkmalı da mutlakıyla. Onu da biliyoruz. He işte öyle öyle işler var. O zaman arkadaşlar roleplay'imize geçelim. Aha, çok yoruldum. Sabah olmuş galiba. Kalkayım da bir de kardeşimi çağırmak var. Şöyle tuvalete gideyim.
Yani takdir edersin ki. Hadi kemençe falan olsa neyse de. Ha çünkü kemençe çalmak kolaydı. Cahil. Ya hayatta üç şey sorgulamayacaksın.
Biraz dişlerimi fırçalayayım.
İki, yetenek. Üç, zeka. Yani işte Allah'ın emri. İstediğini istediği kadar veriyor. Size de saygı duymak düşüyor.
Şunu şöyle koyayım, saçlarımı tarayayım.
Keçilerim.
Çok güzel saçlarım var ya. Kendime bayılıyorum, resmen bayılıyorum. Şu güzelliğe bak Allah'ım, aşık oluyorum kendime.
Merak etme, kimse yumurta falan atmayacak.
Şunu da şuraya koyayım.
Gökalp Hoca çalmanın çok iyi olduğunu söylüyor. Yani heyecanlanmazsan hata yapmazmışım.
Ah, kardeşimi çağırayım. Kardeşim, kardeşim. Efendim abla.
Ya niye olmasın işte Kendisi çok iyi bir hoca.
Dışarıdayım, bahçede.
Ayrıca çok da yakışıklı.
Ha, ben de onu merak ediyordum zaten.
Aa, anneciğim.
He, şimdi ben geliyorum oraya. Yemek yapacağım.
Gizli gizli keman kursuna gittin ha?
Yani anneciğim şöyle aslında olmaz.
Yemek yapacağım, sen de gel.
Çünkü anneannem biliyordu.
Tamam abi.
Öyle mi? Peki bize ne zaman söylemeyi düşünüyordun kızım?
Emin olunca.
Neden emin olunca?
Çalabildiğimden yani.
Üf, yemek falan yapayım şuradan. Çıkır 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 çıkır.
İstemedim anne.
Çalabiliyor musun peki?
Bilmiyorum. Yani derslerde çalabiliyorum ama konser bu belli olmaz.
Şöyle yemeğimi yapayım. Ay. Çıkır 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 çıkır. Çıkır çıkır çıkır. Yaptım. Koyayım şuraya. Kardeşimle yiyeyim ya. Çok acıktım.
Kardeşim hadi gel. Bahçede çok oynadın. Akşam olmuş bile. Hadi. Kapını açıyorum. Gel. Tamam abi. Açtım. Gel kardeşim. Abi biliyorsun biz ikiziz. Birbirimizi karıştırıyoruz arada. Ben yemeğimi oturuyorum var ya. Yum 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 yum. Yum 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 yum. Valla. Ben çok yiyorum. Acıktım ya. Abi nerede kaldın? Nereye gittin? Kendini çağırıyorsun, kendini yok koyuyorsun. Geliyorum ablacığım, geliyorum. Ablacığım ya, işim vardı da yukarıda, şimdi gelebildim. Özür dilerim. Yum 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 yum. Yum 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 yum. Benimki bitti vallahi kardeşim. Şunun kapısını kapatayım. Heh, kapattım. Şuradan süpürgemi alayım. Şuraları temizleyeyim. Kardeşime bir sürü şey yapmam lazım. Annemgil gittiler. Şu kardeşim de bütün gün bahçede oynuyor. Bıkmıyor ya kız.
Günaydın.
Şuraları yapayım. Şuranı.
Hoşlanıyor. Biraz aktivist, biraz eylemperver. Bildin mi? <laughs> Ayrıca
Şimdi aşağı ineyim. Şunu buraya bırakayım. Of, çok sıkıldım. Ne yapsak? Parka gidelim en iyisi. Biliyorum biliyorum, parka gidelim. Evet evet. Şuradan. Ben gideyim. Kardeşim gel arabaya ben gidiyorum. Tamam abi. Yuppi yuppi. Tamam. Çok sevindim, biliyorum. Hadi. Şöyle binelim. Kardeşim bin gidelim. Tamam abi. Çıktım şuradan. Hemen gidelim de parkta oynayalım kardeşim. Tamam abi, seni çok seviyorum. Çünkü beni parka götürüyorsun. Annem olmasa bile sen bana annelik duygusunu yaşatıyorsun. Annem var ama başka yerde. Seni çok seviyorum. Annemin yerini tutamasam bile seni çok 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 seviyorum. Tamam kardeşim, abartma. Hadi inelim. Ben burada otururum, sen de oyna kardeşim. Tamam abi. La la. Sallanayım ya biraz. Çok güzel sallanmak.
Nasıl protesto ya? Şöyle
İki slogan atamayacak mıyım ben yani?
Çok güzel.
Ne zaman gelir lavuk?
Gelir birazdan. Öğrenmiştir burada olduğumuzu.
Yani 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 ya.
Ya çok heyecanlı. Yumurta da atacağız.
Yani yani yani.
Sen de dursun.
<laughs> Şimdi orada bir tane kız var. Onu kaçıracağım ve satacağım. Bakalım parası nasıl olacak. Hapisten yeni çıktım. Ama yine de olsun. Hapisten yeni çıktığım için bir insan kaçırmam lazım.
Bu mu fabrikatör sahibi?
Evet, ta kendisi.
Hayır! Kestik! Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Manyak mısınız ya?
Şimdi gideyim de
Bu yapılır mı ya? Dağılın hadi.
onu
İşsiz gezenler ve tayfası.
kaçırmaya.
İyisin değil mi Adnancığım?
Konuşamadım ay.
Şekerim benim. Evet yani o benim ama hani babında.
Gel kucağıma. Gidiyoruz. Şu arabayı da kaçırayım. Ha ha ha. Bankadan girmemiz gerek. Bankaya gidiyoruz. Oradan birkaç para da çalarım. Ne de? Şuradan paraları çalayım. Çıkırt çıkırt. Şimdi şuradan kart da alayım. Saklayayım. Saklayayım. Şöyle. Gideceğim. Ve o kızı satacağım. <laughs> Gel kucağıma. Koş.
Vallahi takdir etmeye başladım artık.
Göremiyorum my heart. Burası da çok uzun.
Hayatım yarım saat dedim bir
15 saattir yürüyorum. Bir gidemedim. Geç. Hadi. Geç. Çık. Otur burada. Otur burada. Öldürürüm seni var ya. Bana ne yapacaksınız? Bana ne yapacaksınız? Seni satacağım ve param olacak. Seni sattıktan sonra da başka yere gideceğim. Çünkü yeniden tutuklanmak istemem. Ne olur beni bırakın. Ne olur. Ne olur bırakın. Hah. Şimdi şuradan çıkayım ve gideyim.
Bir şey de almamış bizim bu hastası görmüyor musun?
Ah, ne oluyor? Bir şeyler oldu.
Yolda devam ederiz muhabbete.
Burası açıldı.
Ya kardeşim.
Kaçıracağız lavuğu diyorum, sen hala romantizmden bahsediyorsun.
Burası kapanmıştı.
Kızıma lavuk deme.
Nasıl açıldı?
Belki sen benim lavuğuma kız diyorsun. Düşün yani.
Nasıl açıldı? Of. Bunu kapatmıştım ben. Acaba o kız mı açtı? Onu sakladım ama bilemiyorum. Burası nasıl açıldı? Uf. Neyse. Gideyim. Annesini arayayım. Ablası mı annesi mi neyi mi? Çıkart. Alo. Alo, siz kimdiniz? Buyurun. Ben senin kardeşini kaçırdım. Eğer para getirmezsen senin kardeşini satacağım. Tamam tamam, hemen geliyorum, hemen hemen. Çabuk gel. Hadi. Seni bekleyemem burada. Ne yapmalıyım, ne yapmalıyım? Cebimden silahımı çekeceğim. O benim kötü yüzümü görmedi. Benim yüzüm çok iyidir ama kötü yüzümü görmedi. Sen görürsün, görürsün. Kardeşimi kaçırmak neymiş de görürsün. Şuradan silahımı çekeyim. Gideceğim. Adres vermişti. Verdiği adrese gideyim. Bir baskın yapacağım. Ona para vereceğimi sanacak. Sahte paraları çıkartayım şuradan. Hemen. Aynen çıkardım. Şimdi gideyim. İlk önce arabam da burada. Şu çakala bak be. Neyse. İlk önce şuradan şey alayım. Aldım. Ve gidip kardeşimi kurtarmam lazım. O beni tanımıyor galiba. Kardeşimi kaçırmak neymiş görürsün oğlum sen, görürsün görürsün. Hemen. Verdiği adres şurayı gösteriyordu. Paranı getirdim. Al. Oo, akıllıca davrandım. Aferin. Al. Hop. Vereceğimi mi sanıyorsun? Akılsız herif. Ta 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 ta. Sen benim kardeşimi kaçıramazsın. Ta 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 ta.
Demek benim kardeşimi kaçırdın ha? Salak herif. Öyle sanıyor ki benim kardeşimi kaçıracak. Ama sen benim kardeşimi kaçıramazsın. Salak. Çok salaksın gerçekten. Ah, ölüyorum galiba. Bağırma lan şerefsiz herif. Ben gidiyorum kardeşimi alıp. Bay bay Cenika. Artık seni polisler yine alıp götürür artık. Üzülüyorum senin adına Ceniko. Hay hay. Hadi başka kapıya. Ama gel kardeşim. Gidiyoruz. Kardeşimi kaçıramazsın. Paraları da yedirmedim sana. Salak adam. Benim ona paranı vereceğimi ve o da benim aldatıp paraları alıp kardeşimi satıp alıp götüreceğini sanıyordu. Ama bu olmayacak. Hem paraya dizdirmedim hem de kardeşimi dizdirmedim. Kardeşim eve gidiyoruz. Ve bundan sonra da hiçbir insana inanmıyorsun ve parka da gelmiyoruz. Kendi bahçemizde oynarsın. Bir park düzeltirim. Orada oynarsın kardeşim. Tamam mı? Tamam abicim. Parka gidiyorum yani. Onu alıp gideyim buradan. Laneti gelmiş yer. Ben bir park yaptım. Orada eğleneyim. Tamam abi söz. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu da böyle bir roleplay'di arkadaşlar. Eğer bir roleplay daha gelmesini isterseniz arkadaşlar, kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Videolarımı geç geç atıyorum. Özür dilerim bunun için ama çok güzel bir bölüm gelecek arkadaşlar. Bunu bekleyin. Ve arkadaşlar arada mesajlar falan geldi bana arkadaşlar. Onun için de özür dilerim arkadaşlar. Biraz kötü olabilir. Ama yine de siz benim roleplay'imi beğenmenizi isterim arkadaşlar. O zaman arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ve hepinize bye bye'lar diliyorum.